Mersin Büyükşehir Belediyesi 2019 yılında Mersin Üniversitesi girişinde, 2020 yılında ise Tarsus Üniversitesi civarında çamaşır kafeleri açtı. Pandemi sürecinde uzaktan eğitime geçilmesiyle birlikte öğrenci sirkülasyonu azalan bu kafeler şimdi yeniden öğrenci akınına uğradı. Bir eğitim öğretim döneminde çamaşırlarını bu kafelerde yıkayan bir öğrencinin yaklaşık 5000 lira cebinde kalıyor. Öğrenciler burada zamanını bir yandan verimli kullanırken bir yandan da çamaşırları ücretsiz olarak yıkanıyor.
Ya ondan sonra işte Ali Pala bir Alişan.
Bizi çok mutlu eden bir süreç. Her gün onlarca öğrenciyi burada ağırlıyoruz. Ücretsiz çamaşır yıkama, kurutma hizmetimizden faydalanıyorlar. Wi-Fi'miz var burada, televizyonumuz var. Burada online derslerine katılabiliyorlar. Yani nezih mekanımızda hem dinleniyorlar hem güzel vakit geçiriyorlar. Mini kitaplığımız var, kitaplığımızdan faydalanabiliyorlar. Çamaşırlarını kuruttuktan sonra ütüleyebiliyorlar. Burası klasik bir çamaşırhane değil. Çamaşır kafe adı üstünde dinlendirici, kaliteli vakit geçirici, eğlendirici, ihtiyaç giderici. Yani çok güzel bir sosyal ortam olacak.
Buranın açılması, çamaşır makine kafesinin açılması çok yararlı oldu üniversite caddesi açısından ve öğrenciler gerçekten çok rahatladılar. Ben Adanalıyım. Zaten gidip yani bir öğrenci için bu bir lükstür, kuru temizlemeye gitmek, oraya ayrı bir bütçe ayırmak bir lükstür. Ve burası onun için bayağı avantajlı. Az önce dersimiz vardı online. Bunun için internet de sağlıyor. Bizim de kolayımıza geliyor. Hem çamaşırlarımız yıkanırken hem de burada online dersimize girebiliyoruz.
Ev arkadaşımla birlikte valize koyuyorduk eşyalarımı. Her hafta annemgile gidiyorduk. Orada yıkayıp geliyorduk. Yani ben 22 yaşındayım, 22 yıldır burada yaşıyorum. İlk defa böyle bir başkan gördüm. Gerçekten çok çalışıyor. Teşekkür ediyoruz.
Bir apartta kalıyorum. Kaldığım yer bana elbiselerim hakkında çok fahiş fiyat verdi. Makineler hakkında, elbiselerimi temizlemem hakkında için. O yüzden burayı keşfettik. Geldikten sonra böyle kolaylıklar öğrendik çamaşır kafeyle ilgili. Mersin'e geldiğim için hiç pişman değilim. Tam bir öğrenci şehri.
Burada hem kitap okuduğumuz, zaman geçirdiğimiz hem de aynı zamanda çamaşırlarımızı yıkadığımız bir avantaj sağladık. Normalde yurdumuzda ücretli böyle şeyler. Güzel bir, keyifli bir, sıcak bir mekan. O yüzden mutluyum, yani burasını sevdim.
Önce bir tane çok hepimizin bildiğini soralım.